Rising up to the sky. I own the night.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku haritasının ikinci bölümünü oynuyoruz ve Diamond set dizdim korkudan.
<laughs>
Bak biz şimdi en son buradan mı gidecektik?
Evet, buradan gidecektik.
Yoksa şu, biz o kapıdan da girmedik.
Dur dur. Senin şey nasıl? Ben videoda izledim de senin parlaklık şeyde galiba. Sadece parlak aman karamsarda.
Hay pa parlakta.
Parlakta mı?
Aynen.
Kanka buradan mı gideceğiz? Bur Bak neresi daha aydınlık?
Aa,
Burası daha aydınlık. Gel gel. Gel. Anı. Ya yürü git ya.
neden korkuyorsun?
Allah belanı vermeye. Oğlum bu ne lan?
Ha?
Allah.
Yok yok.
Öldü öldü. Biri öldü.
Ha, kim öldü?
E, bilmiyorum. Gel gel şuradan şuradan gideceğiz bak.
Oğlum girelim oraya.
Tamam kanka bak. Bak korkan lan. Korkan.
Oğlum çabuk korkacağız çünkü korku map'i.
Oğlum bunlar ne? Allah belanı tam şey yapıyordum.
Vurma lan. Enes gel şuraya.
Nereye?
Devam et. Burası şey değil mi az önceki yer?
Ya abi bak korkutu ya bak. Ya şu şey nerede ha?
Ha, yarras. Ananı avradını kaç kaç kaç. Enes.
Kaç kaç kaç. Aa bak, aa bak şu sol tarafa girmedik.
Biri ölüyor abi. Ya da ya da boş ya da ya da boşalıyor.
Sol tarafa girmedik. Sol tarafa gir.
<laughs> Kafeterya.
Kanka sol tarafa girek hadi. Bak. Girelim mi?
Koşarak gireyim mi ben?
Tamam hadi bak. bir, iki, üç.
İki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır lan size?
Nasıl kafeterya lan? Oğlum bak birileri bir şeyleri basıp basıp duruyor.
Bu nasıl kaf? Mal bunlar şey basınç plakası.
Ha doğru.
Siz kimsiniz lan?
Acayip karanlık lan oyun. Aa bıçak. Aa kanka bıçak var.
Aa tabak. Enes Karaca'dan çatal bıçak seti kazandın.
Bıçak.
Evet al sana tabak veriyorum. Karaca'dan al Karaca'dan kazandın al.
Oha lan.
Al.
Oo. Oğlum çok gerçekçi yapmışlar lan.
Hmm. Evet orada bu tane burada bir tane oda var.
Kanka ben ben gireceğim oraya.
Tam buraya bir sen gir.
Vallahi vallahi bak kılıçlarım ha.
Hayırdır lan size ha. Hayırdır lan size.
Lan aa, aa şurada bir şey var dur.
Çember var.
Ne o?
Burada da chest var. İçinde hiçbir şey yok. Vurdum ona.
Gizli chest o. Burası ne yapmışlar abicim bunlar ya? Neyse.
Gel hadi gel çıkalım.
Neyse buralar korkunç değil. Bu ne?
Fırlatıcıda bir şey yok. Fırlatıcıya bir şey yok gel.
İçine yok bir şey.
Bunlar bilmiyorum.
Oğlum adamlar çok güzel yapmışlar lan.
Aynen.
Gel gel neredesin ha? Şimdi bak soldan gireceğiz.
Evet gel bak, bak şimdi gel gel. Hayır bak.
Buradan hemencecik sağa dön.
Biz şu karşı kütüphane falan hiç girmedik.
Gel gel buraya gireceğiz gel. Yo bu buraya gelmiştik gel.
Aynen biz oraya geldik.
Aa burada.
Oraya girdik ya.
Gel.
Burası var.
Oğlum bur buraya geldik lan.
Girmedik hatta korktuk.
Ananı satayım buradan giriş var.
Enes ne yapacağız? Hadi gel.
Kanka gireceğiz bak hadi.
Gel.
Ama abi bak burada bak çok kötü şeyler çıkarsa vallahi bak. Bak söverim ben bak böyle oyuna.
Enes.
Ha, oğlum yavaş gidelim lan.
Allah.
Allah.
Allahu Allah.
O değil de benim bilgisayarın ekranı çok pismiş lan.
Gel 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 çıkalım gel, hiçbir şey yok.
Şimdi fark ettim.
Hiçbir şey yok.
Kapıları kapatalım oğlum, açık bırakma.
Buraya girdik zaten.
Buraya girdik, e şimdi nereye gideceğiz?
Abi biz buraya girmedik ha, ben biliyorum.
Gel. Bak kanka bak buraya, aa burada bir yer var gel. Burası.
Biz bura, biz buradan girmedik mi zaten?
Geldik oğlum buraya gel.
Aa sen buradasın gel. Aynen biz buraya girmedik. Aa girdik, hatta ayak izi falan çıktı. Nereye?
Bilmiyorum oğlum oluyor. Aa burası neresi?
Abi merdiven falan var diye gel, merdivenden çıkacağız da.
Nereden?
Bak sen benimle gel, dümdüz koş. Ah merdiven.
Allah doğru.
Abi geri geri gideceğim. Gelsene lan.
Ahmet geliyorum dur. Oğlum bak hep ben önden gidiyorum, hep bana bir şeyler çıkıyor. Bak videoda gözükmüyor bunlar, bak sinirim.
Niye oğlum? Niye oğlum? Ben, ben de ben de önden gidiyorum. Bana hiçbir şey çıkmıyor.
Bana neden çıkıyor o zaman?
O zaman sende bir şeylik var. Allah burada bir tane kapı var.
Geç. Allah.
Ne var?
Hiçbir şey.
Yukarısı var gel.
Ne kadar kaldı oyun, oyun biliyor musun?
Bilmiyorum abi, abi gel. Yukarı gel. Çık oradan gel. Evet çık da geçek. Abi sandıklar boş.
Ya mal gibi geçiyoruz, çık ya.
Gel.
Lan atla nasıl olsa şey setiz.
Dur bekle. İki yapayım.
<gasps>
Ne oldu lan?
Oğlum senin müzikler kapalı mı?
Hayır.
Oğlum sesi duymadın mı?
Bir dakika dur bakıyorum.
Hadi canım. Açılmıyor kapı.
Çünkü o kapı açılmıyor.
E ben ben geçtim.
Nasıl?
Ha, kırdım orayı. Kanka burayı biliyoruz.
Ya al işte. Ananı.
Allah.
Va biz ona ilk girdiğimizde zaten böyle olmuştu. Enes ne yapıyorsun?
Abi buradan aşağıya iniş var ama buradan zaten biz.
Oğlum biz buradan gelmiştik ya.
Şimdi nereye gideceğiz?
Ya ileri gideceğiz.
Bak bak buradan da giriş var. Ama ama kapalı galiba buralar.
Abi oralar kapalı gel. Oradan bir yere gideceğiz ama nereye?
Gel.
Ananı.
Ya bak.
Ya şunu yapmayın.
Bak vurup vurup durma vallahi kap.
Ne yapacaksın lan?
Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun lan?
Tamam tamam Enes dur.
Ne diyorsun lan?
Enes dur. Gel önce buraya bir daha girelim. Chest falan vardır abi ya. Bak burada kan izleri burada bitiyor.
Bunlar ne izleri lan acaba?
Kan kan.
Hayır oğlum gerçekte acaba buna redstone mu?
Kızıl, kızıl taştır ya, bir şeydir. Gel. Bak abi sıra sıra her yere gideceğiz bu sefer, gel. İlk buraya girdik, bir şey yok. Şimdi buradan sağa gideceğiz, gel. Buradan sola.
Buraya biz gelmedik ki hiç. Buraya geldik tamam.
Bir daha. Kafa biter ya oğlum, görmüyor musun? Buralara girdik Enes, gel. Gel şimdi geri gel, geri geri. Gel şimdi gelen devam et. Gel bu, ha, şimdi devam. Düz diyeceğim. Gel gel. Biz buraya gittik ya oğlum. Gel bir şu aradan girelim, gel.
Gel sen getiriyorsun bunu. Dur dur burada ben.
Buradan gittik, gel buraya gidelim, gel. Ne yapıyorsun Enes? Enes bence kütüphaneden bir yere gideceğiz ama. Ben sana diyeyim. Sağa.
Bak bak ben bir yere girdim.
Arkandayım şu an. Abi az önce de biz buraya geldik. Bir, bir yere çıkmıyor burası. Gel gel buraya gel.
Dur dur dur. Oha.
Neredesin lan?
Bilmiyorum.
Aa, Enes gitme Enes. Geldim dur.
Heh, gel.
Sen bana gelsen Enes, arkamdan gel. Gel.
Oğlum yüzde yüz var ya bak. Şu kütüphanede bir şey var ha.
Aa Enes chest.
Allah'ım. Aga ne yapalım biliyor musun? Bak game modu alalım. Buraları bir şey yapalım. Böyle ışıklandırarak bakalım neler var. Çünkü ilerlemiyor oyun burada da. Dur bakayım ben bir gideyim. Geliyor mu?
Tamam. Dur game mode'dan meşale alayım da bir altmış dörtlük.
Bana da al bana. iki tane altmış dört K. Hatta dört beş tane al.
Al attım. Game mode sıfır. Hatta game mode iki.
Bana da aldın mı?
A- attım ya.
Hani?
Attım sana attım.
Ha geldi. Bu nasıl maşallah oldu? Sen oradan git ben de buradan.
Bakıyorum şu an, bakıyorum. Bir bok yoktur ha. Enes buraya gel.
Abi Adventure Adventure'la normal birin farkı ne?
Gel. Bir tane kapı olsa.
Ha?
Enes bir dakika ya. Gizli geçiş mi var acaba? Açın lan burayı.
Ben aynı yerin etrafında dönüyorum.
Abi ne var burada ya? Ben şu an köşeye möşeye bir yere girdim ama. Ben yine chest'in oradayım.
Yanındayım dur. Geldim.
Acaba buradan giriş falan var mıdır? Kütüphane. Abi ne yapacağız? Nereye gidiliyor buradan ki?
Bilmiyorum. Oğlum sen daha önce izlememiş miydin bunu?
Ben dışarı, ben dış-, ben dışarı çıktım.
Sen izlememiş miydin bunu?
Bilmiyorum. Unuttum valla. Gel o zaman başka bir yere gidelim. Gel. Gel gel. Buraya girdik.
Gel dümdüz gidelim gel.
Ya oğlum.
Aa ya yapacak bir şey yok. Gel.
Hmm, hmm, hmm.
Ne oldu? Gel Enes gel, bu, biz bu karanlığa gittik mi? Gel gel. Karanlık değilmiş ki. Gel biz buraya girdik mi? Açılmıyor ki.
Yo, açılmıyor ki oğlum.
O zaman kıracağız abi.
Bence içeriden açılacak. Bence.
Enes kır. Game mode'la kır şurayı.
Nasıl kıracağım oğlum? Bende hiçbir şey yok. Oğlum bak al eline bir tane hem kazma al hem de şey al.
Ya. Balta mı?
Balta al.
Tamam ikisini de alıyorum. Tamam daha da game mode almak yok. Kır, vurulmuyor ki. Ha vuruluyormuş.
Al işte.
Enes açtım gel. Allah.
Ne oluyor lan?
Kız şarkı söylüyor. Ne güzel.
Ne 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 ne?
Telleri biraz bozuk ama olsun. Tel, telleri biraz bozuk ama olsun. Bak demir kapıymış görüyor musun? Biz bunu tahta kapı sanıyoruz. Selamünaleyküm. Dayı.
Oha. Ne yapıyorsunuz lan?
Burası neresi? Bodrum. Allah.
Ananı.
<laughs> Aa burada parkur var.
Allah. Allah.
Enes aşağı düşersen sıçarsın.
Allah belanı düştüm.
O zaman dur bekle ben seni tipilerim.
Tipile yanına.
Buraya mı lan yoksa?
Tipile yanına dur dur. Tipileme tipileme.
Dur.
Aa buradan buradan çıkma yeri var.
Abi gelsene sen buraya.
Ya bak kodumun müziği çalıyor arkadan.
Dur müziği kapattım. En baştan açtım yirmiye. Abi neredesin? Aa geldin. Buradan nereye gideceğiz?
Şuradaki bak şeylere.
<clears throat> Hemen sen zıpla bakayım, zıplayabiliyor musun? Kaç blok var arada?
Dur. Ben neden?
Zıplayamazsın çünkü sen dedin ben zıplarım diye. Olur.
Oğlum oradan başka nereye gitmeyi düşünüyorsun? Gel gel.
Gel gel buraya gel. Gel hayır gel gel gel.
Ya oğlum şu müzik sinirimi bozuyor.
Gel şuraya çıkalım gel.
Yok oğlum yok. Yüzde yüz oralardan.
Gel buradan gidiliyor. Burada bir tane lever var. Şalter var.
Şalter. Blok yerleştirildi diyor.
Gel buraya.
Kanka ne oldu? Bak bak şurada bir yer açıldı sanki. Yok açılmamış.
Açılmadı oğlum gel.
Oğlum ben ben buraları hiç yapamıyorum ki.
Allah. Ben yapıyorum. Allah düşüyordum ha düştüm.
Ah.
Allah ben şimdi bir daha geri gel.
Ah ben ben düşmedim ve de düştüm.
Hayır en baştan Enes.
Aga buradan bir yer var. Dur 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 yerde chest var.
Ya gel sen. Abi oradan buradan gideceksin. Aa yanlış yaptım. Şöyle hayır. Hayır. Lan.
Ananın.
Lan.
Babanın Gece bağıran.
Enes sus. <laughs> Allah'ım yarabbim. Biz buraya parkur yapmaya çalışıyoruz.
Parkur çok ciddi bir iştir.
Geçtim. Şimdi buradan şu aşağı.
Ya ben böyle
Enes gel Enes.
oğlum T P T P
Gel burada bir tam T P at T P. Burada bir tane lever var. T P at.
Sen bak orada dur. Dur T P. Aha da geldim dur.
Gel. Bunda bir şey yok.
Ne?
Gel. Allah düştüm.
Gel T P ol gel.
Allah. Hızlı geçecek dedik. Ee, e. Gel.
Gel. Bak bak birimizden birimiz atlayak. Ben atlayayım bence şimdi dur. Ya da buraya ben buraya spam çekeceğim.
Ben geçiyorum.
Yok çekmeyeceğim.
Çekmek yok lan. T P yapabilirsin. Spam ne alaka T P varken.
Mal sen sen gidiyorsun ben burada kalıyorum.
E T P at. Niye orada kalıyorsun ki, sen de gel.
Oğlum ya düşersek başka ne yapacağız? Ne atlayacağız? Blok koyarız artık oğlum, ne yapacağız?
E, bir de... Ya T P atacağız.
Aa bak düştüm. Aa bak ha. Ha.
T P atsana sen bana.
T P hop geldim. Tamam.
Allah'ım yarabbim. Ne?
Neredesin?
Burası.
Oğlum sen ayakta mı duruyorsun? Ha, yok.
Aa chest. Yine hiçbir şey yok. Allah Enes dur. <gasps> Enes. Dur bari şunları kırak.
Blok al oğlum, blok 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 al.
Gelsene oğlum. Aa. Dur şuraya kapı koyayım.
Çık bir.
Kapı koyayım, kapının üzerine zıplayak çık.
Koy. Aa zıpladım. Allah. Zıplanmaz bir oğlum.
Şuraya şuraya zıpla şuraya. Allah.
Al biz or oraya nasıl gideceğiz?
Kapıyı açarak. Açıl lan.
<laughs> Kapı açılmıyor.
Bir daha kıracağım. Gel.
Dur.
Dur bekle. Aa çıkılmıyor abi.
Gel T P ol tel gel T P ol boşuna kırma anasını satayım.
Dur oluyorum. Şu an nereden nereye tipi oluyoruz ya. Bekle şuradan bir tane daha blok kırayım ya. Hatta bir tane daha şunu da kırayım. Tamam.
Aa, aa ben çıktım.
Aa şansa bak.
Abicim öyle yapana kadar aa şuraları da koysaydın ya lan.
Gel. Buraya gel. Ben burayı da geçtim.
Ya ben hep, ben hep düşüyorum orada.
Dur o zaman T P ol sen burada bekle.
Gel.
Neredesin? Çık. Burası full parkur ya. Niye böyle yapmışlarsa.
O orada bir şeyler var ama hadi neyse. Ananı. Dur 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 beni beni bekle dur. Bunlar ne? Kanka bence
Aa buraya, buralara lever koyacağız herhalde.
lever derken?
Bizde bir tane şalter var. Olmadı. Enes çık.
Aga bak blok yerleştirildi diyor bak.
Tamam çık.
Yere koy.
Enes çık bir oradan. Kapı açıldı mı diye bak sen. Ben şunları hepsini deneyeceğim.
Aha açıldı gel.
Dur şunu da alak. <laughs> Meşale koy.
<laughs> Ne oluyor lan? Burası neresi?
Enes ben meşale... Anan... Lan! Lan ne yapıyorsun lan? Altın ben sandım kendi kendine kırıldı.
Mal ben ben kırdım. Ana işleme yerleri.
Enes kırma kırma. Buralarda, buralarda bir şey yok gel.
İşleme yerleri falan var. Allah ben yattım uyuyorum. Allah belanı ben ölüyorum.
Lan. Ölmezsin gel.
Oğlum ölüyorum ölüyorum. Simsiyah ekran.
Çünkü mal bir T P ol, T P hemen. He mal ya, uyuma Enes. Hem de kırmak yok buraları gel. Bununla bir işimiz yok bizim. Hem de meşale koy.
İçeri nasıl gidiyor? Gel. Aha ayak izlerine bak.
Selam aleyküm. Meşale koymasak mı lan? Ama öyle de çok şey oluyor. Karanlık oluyor. Ekranda gözükmüyor. Ben ne izledim?
Bak bir. Buralarda bir şeyler güzel.
Ne? Gel Enes girelim buraya. Enes.
Dur dur bur- burada bir şey var gel.
Ben girdim. Kapı var. Selam. Çık Enes. Gel karşıya.
Bak bak bu, burası bir şey bence ha. Aa, aa burada chest var.
Neredesin?
Gel.
He.
Gel gel buradan aşağı inek gel. Lan. Chest de boş.
Gel arkaya gidelim mi? Gidilmiyor ki.
Bence. Dur dur şu şunu şunu. Abicim arkada bir şey var. Oraya oraya gideceğiz.
Gidilmiyor, gidilmiyor.
Sondan geliyor. Sonradan ama. Gel. Aa, aa bak buraya, buraya şey koy bak.
Nereden biliyorsun?
Şuraya şuraya koy. Şu açılsın.
Dur kırayım bekle.
Gel. Şimdi de al.
Ah!
Allah! Burada kaldım.
Demek burada bırakacağız bunu. Ah!
Sıçtık. Ananı satayım. Ana gidiliyor.
Hiçbir pok yoktur. O Enes sandığın içine bak.
Ah!
Ne, ne var şimdi burada? Koşuyoruz mu ileri?
Bilmiyorum valla. Gidelim mi? Vur vur bana bir. Vur.
He?
Vur. Dur ben ben ben.
Abi aşağı gitsene.
Gidilmiyor ki oğlum. Lan. Düşülmüyor düşülmüyor burada bak. İyi bak. Gidilmiyor. Altımızda bir şey var burada. Gizli bir şey. Gel. Gel gel.
O zaman o zaman
Bence ne yapacağız biliyor musun? Ana. Dur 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 dur. Sen hazır ol bak. Hazır ol, gelme benimle. Buradan gitmek. Oğlum bir dur.
çık oradan. Lan. Buradan bir gidiş yok oğlum.
Gel gel. Gel.
Aa.
Gel gel baltayla kır şurayı. Kır abi yoksa geçiş olmayacak.
Çık. Aa chest. Bir bok yok.
Al işte. Oy, oyun burada.
Abi ne olacaktı ki zaten? Burada bir tane chest var. İçinde de hiçbir şey yok. Ne olmasını bekliyorlardı?
Oyun nasıl bitecek?
Yapma lan.
Yalama yapacağım kapıyı.
Lan dur dur. Kapının yarısı açılmıyor. Heh.
Derken.
Enes aç. Enes. Enes ölüyorum. Enes yapma bir ya. Dur bekle bir dışarı çıkak. Bir nefes alak.
Allah.
Oh temizlendik. Abi bir dakika bak. Şuralara bakalım belki bir şey bir şey vardır. Abi hiçbir şey de yok ki.
Baksana bak bak burada T P şeyi var.
Enes neredesin? Bak şimdi burası kapı.
Gel gel gel. Buralar neresi? Kırsana, kırabiliyorsan kırsana şuraları.
Kıralım tabi lan, hayır, ayıpsın gel. Şey lan ma şey.
Doğru buralar.
Adam yapmış.
Kırsana şuraya bir yeri.
Gel.
Ya oğlum buraları niye kırdın? Ya bu çocuk harbi diyorum.
Gel dur koy dur koy. Koyayım gel. Çık. Çık.
Koy.
Bu kadar.
Al.
Ver.
Oyun. Ne yapıyorsun bebeğim? Sizi ben bir bıçaklayayım Allah Allah Allah.
Şu yeri kırayım. Toprak var. Enes gel içeri girelim bak. Burada bir şey yok ki. Siyah burası.
Ne yapacağız oğlum işte ben oyunu.
Gel gel bir içeri girelim. Biz nereden geldik ki? Biz arka taraftan mı geldik?
Mm-mm. Mm-mm.
Gel şuraya girelim. Aa halı falan var la burada. Aa merdiven var Enes burada.
Mm.
Aa sen buraya gelmişsin. Aa burası neresi? Aa ben kimim? Gel şuraya girelim. Burası da karanlık. Allah'ım yarabbim. Enes burası şey. Gel. Enes. Enes gel. Gel yavrum. Gel yavrum gel.
Allah.
Çek lan şunları. Gel.
Oğlum bozduk lan oyunu.
Bana ne, çık şunu kapatak.
Al işte ben burada kaldım.
Ben şuraya blok koyarak gidebilir miyim? Blok da koyulmuyor ki.
Bak oğlum gidiliyor gel.
Ha?
Gel.
Bok gelirsin. Gelemezsin. Enes daha gelemezsin buraya.
Ya oğlum oğlum bu çok saçma oldu lan.
Aynen hiçbir şey olmadı. Ben bir şey olacak sanıyordum.
Ben bir fantezi de olmadı. Hem şu altımızdaki blok bloklar ne?
Görünmez blok bence.
Toprak bence toprak.
Aa burada da hiçbir şey yok. Gel bunların hepsini kırak bir. Bunlar cam ha.
Bok cam.
Evet. Kırılma sesini duymuyor musun?
Cam mı?
Mal kırılma sesini duymuyor musun?
Demir şeyleri değil mi? Hani demirlerle yapıyor. Demir çit mi değil.
Oğlum adam öyle göstermiş sadece. Tek süpek yapmış, görmüyor musun?
Bakayım neymiş dur. Raymış lan bunlar.
Pohray.
Kanlar. Bak al bak.
Alıyorum. Ray. Adam rayı gitmiş, rayı kan yapmış ya. Allah belanı.
Yapma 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 yapma. Öleceğim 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 öleceğim. Yapma yapma.
Tamam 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 vurmuyorum. Ben de öleceğim bak, vurma.
Ö Allah belanı.
Tipilen çabuk. Gel şunları da kırak. Bak görmüyor musun cam? Buraya girmiştik. Tek buraya girmedik. Belki de burada bir şey vardı. Oğlum bu öbürkülerinden değişik.
Ya bak gene, gene uyudun abi.
Enes uyuyup durma ya, uyuyup durma. Bebek misin sen, uyuyorsun?
Hiçbir şey yok ki oğlum.
Acaba devam... Ama ne devamı ya? Geldik buraya kadar. O kadar parkurda zorlandık. Aa düştüm. Enes in aşağı. Yoksa ben çıkarım.
Gel.
Ne diyorsun lan? He ne diyorsun? Allah.
Allah belanı.
Oğlum bak diyorum tellerini düzelt diyorum, düzeltmiyor. Şuna bak.
Ne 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 ne.
Aynen güzel. yirmi üç Nisan'da kullanalım bu şarkıyı.
Oğlum ben çok sevdim lan bu kızı. Tekrar söyler misin? Ee,
Bayan tekrar söyler misiniz acaba?
söyler misin sesleri bozuk abla? Ya dur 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 diyorum dur.
Sesiniz çok güzel. O ses Türkiye'ye katılmadı.
Dur dur dur. <laughs> Dur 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 dur.
yüzde yüz birinci olursunuz. Kaç canın kaldı?
Ah- Ahmet kaç kalbi kaldı?
Tamam tamam dur tamam dur Enes dur düşeceğim. Lan dur iki.
Düş lan düş lan.
Enes dur, üç kalbim var bak, iki kalbim bir buçuk Enes vallahi öleceğim.
Tamam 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 dokunma vallahi vururum bak. Vurayım mı?
Ne diyorsun lan ha? Vurma. Vurma. Lan sen istedin oğlum.
Tamam lan.
Tamam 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 vurma vurma, iki kalp. İki kalp.
Öldüreyim mi lan?
Hayır Enes ölürse lag olur. Ya Enes bak vurma vurma.
Erkek tamam lan aha aha. Oğlum.
Eh.
Lan tamam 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 bir buçuk bir buçuk bir buçuk.
Tamam benim de iki kalp. <laughs> Enes videoyu bitiriyorum ya, hiçbir şey olmuyor.
Dur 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 ba ba bari bir P V P atayım seni de öldüreyim de.
Enes dur bak. Enes hayır. Enes. İn lan aşağı geliyorsa.
Alttan bir şey mi ki? Allah ceza. Nereye girdin sen?
Aşağı geliyorsa. Aşağı gelsene yiyorsa. Allah.
Aa gene söylüyor. O. Nı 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 nı.
Bu, bu kaç kere söylüyor lan bunu?
Öldür öldür.
Kafayı yedi amına koyayım.
Ne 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 ne.
<laughs> Onu söylüyor sandım abi ya. Ritmi benziyordu yani. Gel bakalım.
Hadi hadi bir daha ya, istek parçamızı çal.
Çal istek parçayı.
Tamam tamam tamam, dokunma dokunma. Tamam tamam, bir buçuk bir kalp.
<laughs> Benim de bir buçuk kalp. <laughs> Ne diyor?
Allah tamam tamam tamam.
Evet, bir buçuk kalp varsa niye vuruyorsun? Bak vurma Enes.
Ne?
İki kalp lan. Ya yeter ama ya bu da.
Oğlum ne çalıyorlar?
İstek parça iş oluyor.
<laughs>
Çal dayı çal. İstek parça. Enes her tarafı noktan F beşten bak bir.
Oğlum sesin zor çok. Allah belanı çok kötü. Iy.
Ablacım sesini biraz düzelt ya. Oyun kafayı yedi lan. Aa! Orman çocuğu.
Oğlum bu ne? Iy.
Oyun kafayı yedi. Ay.
Ya- Yanıma T P ol, yanıma T P ol.
Ay seni tipileyecektim.
Yanıma T P ol bak, şey burada bir yer var. Bura, buraya gidelim.
Al.
Ya mal ya.
Tra! <laughs>
O- oğlum çok güzel bir yer vardı lan orada.
Beni niye öldürdün lan? Ben sana vurmadım. Sen beni hemen öldürdün.
Allah. Kanka sen, aa, sen
Ya abla yeter ama senin de anamacı gireceğim şimdi.
öldür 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 beni, öldür.
Öldürmeyeceğim.
Öldür.
Öldürmeyeceğim.
Gel lan buraya. Sen bizim manitayı yamuk mu yaptın? Ya bak gene başladı ya. Ya nefret ediyorum artık bundan.
Abi tamam ben, tamam video bitsin ya yeter.
Öleceğim, öldü, öldü.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Oğlum neden öldürdün lan beni?
Bizi izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
Hiçbir şey çıkmadı bu bölüm.
Görüşürüz. Ne yapalım oğlum? En azından oyun bitti. <laughs> Oyun bitmedi de biz bitirdik. Hadi görüşürüz.